Merhaba canlarım, aşklarım, böceklerim. Bu sefer YouTube'dayız. Yani TikTok değil. Bugün birlikte bir şey yapacağız. Hadi bakalım başlayalım. Öncelikle bizim karakterlerimiz bu. Bu ikisi bizim karakterimiz. Şimdi bir şey öğrendik burada. Bakın çekil. Bakın. Vay canına. Yeni bir şey. Şuna buna böyle silip gidiyor. Bakalım bir şey daha yapacağım. Yere dökül. Yere dökül. Dökülmüyor. Durun bakalım. Bunda da oluyor. Oha. Ben eskiden yapmıştım sanırım. Patates. <laughs> Neyse bunlar böyle oluyor da size bir şey daha göstereceğim. Şimdi şu karakteri alıyoruz. Şu karakteri. Şu şu yer var ya. Evet, bu gülücüyü alıyoruz. Buna geçiriyoruz. Böyle oluyor. Neden? Birisi bana nedenini açıklasın. Sonra düzeltiyoruz. Diğerlerinde işe yaramıyor. Denedim az önce. Neyse. <laughs> Uh, uh. Ben Toka kanalı olmaya karar ver karar verdim yani YouTube'da. Artık Toka kanalıyız. Sunflower, Sunflower Toca. Keşke sen ben, ben sen olsaydım diyorum her zaman. Nedenini söyleyeyim mi? Çünkü yani çok güzel videolar at var ve çok fazla takipçisi var. Ben de onun gibi olmak istiyorum. Benim şu anda takipçi sayım sekizde. Düştü yani. on takipçiydik en son. Bir... Aa. Bunda niye olmuyor? Evet, salatalığın suyu var da yani. Marulun yok. Makarna. Makarnanın da suyu yok ama yağı var. Ne? Bu beyaz mıydı? Her yeri kirleteceğim. Ye. Ee, ye. üç dakikalık video atacağız. Ben ev yapacağım ve parti vereceğiz. Woohoo! Ve bunlar karakter olarak geçirmeyeceğim. Bunlar olmayacak yani. Başka karakterler yapacağım. Yani artık ben de Toka kanalı olduğuma göre <laughs> bir şey göstereceğim şimdi size. Kapan bir sen. Şurada bakın. Şu yumurtayı alabiliyor muyuz? Alabiliyor muyuz? Yani şeyde var mı?
Uuu, çok büyük oldu, neyse. Tamam, neyse. Şu yumurta ha alabiliyoruz. Bunu kafasına koyacaktım da. <laughs> Tamam, neyse, şimdi bir son ön, sonraki gizemimize geçiyoruz. Hadi gelin. Sizler kalsanız da olur. Açılınca geliyorum. Bir sonraki gizemimiz burada. Şimdi açıldı mı? Ana sınıfında aynen. Açıldı mı geliyorum. Aynen açıldı. Bunu hiç kimse bilmiyor olabilir. Ben de bunu zaten değişik bir şey bir şey olmuştu. Acaba şunu bakın göstereceğim şimdi. Bakın. Bilmeyeniniz vardır. Çoğu kişi bilmiyordur. Zaten hiç kimse bilmiyordur. Şu var ya şu. Şu milk yazan tablo. Gösteriyorum şu anda yuvarlakla. Şimdi bunu siliyoruz. Bakın bunu alıyoruz. Bakın arkasından şu çıkıyor. Ne olduğunu ben de bilmiyorum. Bir şeye benzemiyor. Ne alaka bilmiyorum. Çocukların oyuncağı falan olabilir herhalde. Ve burada başka bir gizem var mı bilmiyorum. Ama yani o vardı. Çok önceden koymuşlar. Tabii ben onu sonradan fark ettim. Tabii çok kişi, hiç kimse de bilmiyor olabilir. Bilmiyorsunuzdur da zaten. Öğrendiniz. <laughs> Buralar bu arada paralı. Ben para yatırmadım. Hileyle ekledim. <laughs> Şimdi ben ev yapacağım. Yarına bugün dizi çekip YouTube'da paylaşacağım. Çok fazla TikTok'ta olduğum için yani YouTube'a video atamıyordum. Çok oldu yani. O yüzden takipçilerim düşüyor. Neyse, bay bay. Görüşmek üzere. Kendinize bakın. Hoşça kalın.